Devlet kadrolarında bir yer edemeyen Türk çocukları varken, tamam mı abi? Bak bunlara evleri barkları, işleri güçleri verilir, bilmem ne yapacak. Buna Türk milleti razı olacak sanıyorlar. Buna Türk milleti eninde sonunda bir patlama, bir çığlığın olmayacağını düşünüyorlar. Ve iş böyle gelişecek. İşin olması gereken öyle. Adam doğal alacaklı, doğal alacaklı. Bu devlet kadrolarında yer falan değil. Daire başkanlığı ve genel müdürlükleri isteyecek mesela. Çünkü bu adamlar büyük şey zamanda zulümler, sıkıntılar gördü. Devlet de kabul etti. Eksiğini, yanlışını barıştı etti. O zaman zaferde bunların, halaylarda bunların, o zaman makamların, mevkilerin karar mekanizması. <coughs> Ben samimi söylüyorum. Fenerbahçe Ordu Evi'ni vermek zorunda kalacak zaten bu genelkurmay. Verecek kardeşim. Yıllardır bu adamlara zalimliği, zulmü yapan eden grup Tabii.
Deniz görmediler.
Şimdi bu adamlar yaşasın birazcık da buralarda hizmet et bizim Türk. Bir de Mehmetçi bunlara hizmet ettirecekler mesela. Lan bunlar var ya, bunlar ne sanıyor ya? Ya yeminim bombayı ağızlarından sokarlar ya. <clears throat> Hangi komutan duran kalkana servis yaptırabilecekler? Mehmetçiğe. He? Hangi irade Murat Karayılan'a yemek yapın diyecek de bizim aşçımız yemek yapacak lan? Lan sizin gibi kahpe namussuz mu sanıyorsunuz Türk emekçilerini? Hangi irade bunların şoförlüğünü yapacak lan?